Dede gibi ha. Geldim Emirhan.
Kör dediğimiz.
Benim benim gel.
Emirhan. Onu alacağız zanned önünde. Bak çıkıyor Emirhan.
Gelin abi. Benle gelin. Lan!
Oy vurdum.
Oğlum o benim geri zekalı vurdum diyor ya.
Aha! Oğlum vallahi pardon. Vallahi saçın görünmüyor şeyden dolayı.
Amına koy.
Ben de Emirhan diyor niye vurmuyor?
Saçım yok çünkü amına koyayım. Ya saçın görünmüyor, saçım yok çünkü amına koyayım.
Dürüm. Dürüm artı kız. Dürüm dürüm kız.
Buraya bir edit yapmayacağım ya amına koyayım.
Zınk.
Tamam. Geliyorum abi, arbalet aldım.
Kanka ben arbaletle tutturamıyorum ya.
Ok, onunu sikim aldığım kili görseydin.
Durum artı kız.
O zaman şu an A K P ve M P yollarıyla
Bu ne?
Ananı yiyorum, yiyorum bir yerden yedim.
Ok, okuyoruz, okuyoruz. Nereden yiyoruz? Emirhan yemin ediyorum elimden kaydı Emirhan. Emirhan ben de öldüm Emirhan. Yemin ediyorum kaza kurşunla öldürdüm lan, yemin ediyorum.
Bırakın beni. <laughs> Ben Allah'ını diye bir dediler beni ya.
Silah patladı Emirhan.
Arkadaki öldü kanka.
Siktim öldü. Sana mı kaldı lan o? Lan. Lan. Bu, burada bir a, düşman var oğlum. Düşman askeri var şu an burada.
Ananı.
Şu te- çift elli kılıç kullananlardan kaçın ya.
Ben onları sikiyorum. Aha birisi öldürdü bu sarışını. Oğlum karşı kuleden yiyoruz lan.
Abi imdat.
Karşı kule bize sıkıyor.
İmdat.
Oy.
Aman
Ah ellerim kırılaydı.
Karşı kuleye sık karşı. Hasımlarımıza sıkmıyorsun, kimlere sıkıyorsun?
Civalar bize sıkıyor baba.
Kulenin sağından bak, şu aşağıdan bak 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 düştüm.
Ben şimdi bana...
Yanına düştüm. Yardım edin.
Arkanda, arkanda, arkanda.
Oğlum iki versus bir atıyorum iki saattir. Arkanda diyorsun amına.
Oy doğduğum yere bak. Abi zırhsız adama arkasından arbalet vurdum adam ölmedi.
Ananı
Sikiyorum ya.
ya senin
Oğlum çok güzel ortada katliam yapıyorum ya.
Efendim bu zamana kadar hiç gluten yediniz mi?
Başkası da beni katliam yapıyor. Ananı götünden sikerim, bu kadar basit. Buna koydum atla çıktı lan. Bunu sikerim in lan aşağı. Aha indi. Onu da sikeceğim. Hadi görüşürüz.
Hastane.
Anasını siktim.